Evet, Amerika'da çektiğimiz Y şakasından sonra dediler ki sen bu şakayı Türkiye'de çekemezsin. Bakalım çekecek miyiz, çekemeyecek miyiz? Biz de bunu göreceğiz ama biz bunu Türkiye'de çekmeye çalışacağız. Ha, ne yapacağım yani? Telefonla konuşuyorum abi, bir saniye ya.
Başka yer mi yok telefonla konuşacak?
Abi çekmiyor, çekmiyor, bu da çekiyor. Geleceğim ben. Geleceğim ben. Tamam, eyvallah.
Ne lan?
Kaç gibi geleceksin sen? Y geçidi ya ablacığım ya. Y geçidi de. Bir saniye. Ha, kaç gibi geleceksin? 3 gibi yapalım o zaman. Tamam, 2 gibi olsun abi. Ne yapacağım ben ya? Geleyim ben oraya, gelirim ben oraya, var ya çok güzel gelirim oraya. Ama bak senden tek isteğim ne biliyor musun? 2 hafta sonra gel ki ben orada iyi iş yapayım. Yoksa hayatta yapamam ben ya. Aynen. Vallahi yapamam ki abi, ben nasıl yapayım orada iş ya? Senden tek isteğim var. Oraya şey yapalım. Kitap okuyorum abi. Kitap okuyorum abi, İskender Pala.
Birader manyak mısın sen? Vay yürüdüğün yolun amına koyayım ya.
Yaya geçidi ya burası. Alo. Ha.
Kardeşim.
Yaya geçidi abicim burası. Bir saniye.
Önüne bak lan. Kardeşim işin gücün var. Benimle mi uğraşacaksın? Çek git.
Yaya geçidi oğlum burası.
Nereye git?
Oğlum çanta gitti lan. Beyefendi. Burası yaya yolu. Bunun anlamını biliyor musunuz?
Sen bunun anlamını biliyor musun? Ha? Yürü. Yürü.
Alo.